Out the feeling, the feeling, feeling, yeah. Bring out the feeling, feeling, yeah. You bring out the feeling, feeling, yeah. You bring out the feeling, feeling, yeah. Bring out the feeling, feeling, yeah. You bring out the feeling.
Herkese selam kızlar. Yazın rahatlığı ile favorimiz olacak olan bambu koleksiyonumuzdan sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Dilerseniz bambu eşarbımızı, isterseniz de pliseli bambu eşarplarımızı tercih edebilirsiniz. Ebatları geniş olmasından dolayı asla iç göstermiyor. Gördüğünüz gibi ütü yapmanıza da gerek kalmayacak bir dokusu var. Biz çok beğendik. Dilerseniz siz de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz.